O taraftan atlamasaydın ya. Buraya atla, buraya. Tamam.
Evlerin arasında, mahallenin içinde, çocukların kapısının önünde akan kanallar.
Evet, sendeyiz.
Önlemi, önlemi alınmamış. Ee, bu çocuklar ölümüne yüzüyor.
İşte bu. Tamam.
Bunlar için hiçbir önlem yok.
Of, yandı.
Bu demir korkuluklar hiçbir faydası yok.
Allah Allah.
Sadece
<laughs> Harika.
bu çocuklar öyle eğleniyor ki bu sular bunların eğlencesi.
Sen atlayamıyor musun yukarıdan?
Ölümüne yüzüyor bunlar. Ölümüne yüzüyor bu çocuklar.
Süper.
Bak evler ve çocukların e, keyfi yerinde. Ezrail suyun içinde. Bu çocuklar ölümüne yüzüyor artık annelerin. Hangi annenin yüreği yanacak, hangi babanın yüreği yanacak onu artık Allah bilir. Bu çocukların sahipsizliği. Zaten burada herhangi bir zengin çocuğu yok. Garibanın, fakirin, fukaranın, işçinin, emekçinin, Gorobal'ın çocuklarıdır burada yüzüyorlar. İşte evler, işte kanal, işte yaptıkları önlem. Hepsi bu kadar. Bu mudur önlem? Önlem bu mudur yönetenler? Önlem bu değildir. Bu çocuklar burada boğuluyor. Adana sıcak. Adana'nın otuz sekiz kırk sekiz derece sıcağı vardır. Artık bu çocuklar hiçbir korku dinlemez. Ölümünü yüzerler. Bak yüzüyorlar. Evet. Bir de ağır çekim yapıyorlar. Bu ticaretini yaptığınız kanallar, parayı kazandığınız kanallar aslında şehir dışında olması lazımken bu çocukların kapısının önünde akıyor. Önlem. Hangi önlem var burada? Hiçbir önlem yok. Hiçbir önlem yok. İşte bu çocukların suçu fakir olmak, kenar mahalle çocukları, bunların artık ölen öldüğüyle kalıyor, ağlayan ağladığıyla kalıyor. Burada bir bakın, bir vekilin, bir paşanın, bir ağanın, bir belediye başkanının çocuğu hiç yoktur. Olmadığı için bu çocuklar burada boğuluyor. Ölümüne yüzüyorlar burada. Evet. Dünya halklarını selamlıyorum. Kendileri karar versinler. Saygılarla, sevgilerle.